İblisin ölüm meleğiyle karşılaştığı ana geçmeden önce en başa dönmeli, onun doğasını, kibrini ve kaderini anlamalıyız. Şeytan, bugün bildiğimiz lanetli varlık değildi. Aslında o, bir zamanlar salihler arasındaydı. Takva sahibi, ibadete düşkün biriydi. Öyle ki melekler bile onun ibadetine ve teslimiyetine tanıklık etmişti. Pek çoğunun zannettiği gibi bir melek değildi. Aksine, dumansız ateşten yaratılmış bir cin idi. Cinler de insanlar gibi irade sahibiydi. Bazıları itaat etmeyi seçerken bazıları isyana yönelmişti. İşte bu cinler arasında iblis öne çıktı. İbadeti o kadar eşsizdi ki Allah onu meleklerin bulunduğu semaya yükseltti. Bu, onun görünen takvası ve doğruluğu sebebiyle verilen bir lütuftu. İblis, meleklerin arasında yaşadı. Allah'ın arşının ihtişamına tanıklık etti. İlahi rahmetin nurunda huzur buldu ve ibadetle meşgul oldu. Ancak bu görünüşteki takvanın ardında gizli bir kibir vardı. Henüz açığa çıkmamış olsa da onu ebedi bir rezilliğe sürükleyecek bir hastalık ve sonra her şeyi değiştiren o an geldi. Allah, sonsuz hikmetiyle Adem'i yarattı. İlk insan, Adem, topraktan yaratıldı. Allah'ın elleriyle şekillendirildi ve ilahi bir emirle ruh üflendi. Cinler ateşten, melekler nurdan yaratılmışken Adem mütevazı topraktan yaratılmıştı. Buna rağmen Allah, Adem'i daha önce hiçbir mahluka bahşedilmemiş bir şekilde yüceltti. Adem'e bilgi verildi. Öyle bir bilgi ki meleklerde bile yoktu. Eşyaların isimleri öğretildi. Anlama ve doğruyla yanlışı ayırt etme kabiliyeti verildi. Allah, meleklerle birlikte İblis'e de Adem'e secde etmelerini emretti. Bu bir ibadet değil, Allah'ın Adem'i yüce bir maksatla seçtiğinin bir ilanıydı. Melekler iradeye sahip olmadıklarından hemen secdeye kapandılar. Allah'ın emrine sorgusuzca itaat ettiler. Ancak iblis, o bu emri duyunca öfkeye boğuldu. Kıskançlık ve kibirle doldu. Reddetti. Ben ondan üstünüm, dedi gururla. Beni ateşten, onu ise topraktan yarattın. Bu söz sadece bir itaatsizlik değildi. Bu, kibrin açık bir ilanıydı. Allah'ın hükmüne karşı meydan okumaydı. İblis, içindeki gizli hastalığı nihayet açığa çıkarmıştı. Kendini üstün görüyordu. Adem'den daha büyük, daha onurlu ve ilahi lütfa daha layık olduğuna inanıyordu. Ama gerçekte onun bu kibri sonunu getirdi. Allah onu rahmetinden sonsuza dek kovdu. Onu lanetledi. Fakat iblis pişman olup af dileyeceğine başka bir talepte bulundu. Ne affedilmeyi istedi, ne merhamet diledi. Bunun yerine şöyle dedi.
Bana yeniden diriltilecekleri güne kadar mühlet ver. Peki iblis ne istiyordu? Cezasını geciktirmeyi. Allah'ın hükmünden kaçamayacağını biliyordu ama varlığını uzatmak, kaçınılmaz sonunu ertelemek istiyordu. Peki neden? Çünkü bir planı vardı. Kötü, karanlık bir plan. İblis, üstünlüğünü ispatlamak istiyordu. Adem'in neslini saptırarak, onları da kendi düştüğü zillete sürükleyerek. Onları kandırmak, yoldan çıkarmak, hakikatten uzaklaştırmak istiyordu. Allah ona bu mühleti verdi. Ancak bu mühletle birlikte bir uyarı da vardı. Sen, mühlet verilenlerdensin. Ancak şüphesiz cehennem senin ve sana uyanların vaat edilen yeridir. Ve böylece iblis, insanlığın ebedi düşmanı haline geldi. O andan itibaren hayatını insanları saptırmaya adadı. Cennette Adem ve Havva'ya fısıldadı, onları yasak ağaçtan yemeye ikna etti ve böylece onların yeryüzüne indirilmelerine sebep oldu. Ama iblisten farklı olarak Adem pişman oldu. Tövbe etti, af diledi ve Allah sonsuz merhametiyle onun tövbesini kabul etti. İşte aradaki en büyük fark buydu. Biri hata yaptı ve tövbe etti. Diğeri hata yaptı ve kibrinde ısrar etti. İblis her ne kadar kibirli ve kararlı bir şekilde insanları saptırmaya devam etse de, onundan kaçamayacağı bir gerçek vardı. Ölüm. Ölüm, Allah'ın her mahluk için yazdığı kaçınılmaz bir kaderdi. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Her canlı ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz. Her peygamber, her kral, her insan, her melek, her cin, her yaratılmış varlık sonunda ölecektir. Meleklerin en yücesi bile ölümü tadacaktır. Sura üfleyerek kıyametin başlamasına sebep olacak büyük melek İsrafil bile ölecektir. Hatta ölüm meleği bile, o dahi ölümü tadacaktır. Peki ya Allah'ın rahmetinden kovulmuş iblis? O nasıl olur da kurtulabileceğini zanneder? İblis, her ne kadar kibirli olsa da ölümün geleceğini bilir. Ne zaman olacağını bilmez ama kaçamayacağını çok iyi bilir. Gözlerinin önünden nesiller geçmiştir. İnsanlara fısıldamış, onları kandırmış, yoldan çıkarmış ve sonra ölüm meleğinin gelip canlarını aldığını izlemiştir. Salih olanların huzur içinde can verdiğini görmüştür. Ruhları zarifçe çıkarılır, melekler tarafından cennete doğru uğurlanır. Facir olanların ise azap içinde can verdiğine, ruhlarının bedenlerinden acıyla söküldüğüne, cezanın başlangıcına sürüklendiklerine tanıklık etmiştir. İblis tüm bunlara şahit olmuştur. Ama buna rağmen vazgeçmemiştir.
Misyonuna devam etmiştir. Zenginlere fısıldar, servetin seni koruyacak der. Güçlü olanlara fısıldar, statün seni ölümsüz yapacak der. Ama gerçeği bilir. Allah'ın emri geldiğinde kaçış yoktur. Ve iblis için en dehşet verici an, ölüm meleğinin kendisi için geldiğini gördüğü andır. O an tüm kibri, tüm gururu, tüm yalanları çöker. Yıllar önce Allah'tan istediği mühletin sona erdiğini anlar. Kaçmaya çalışır ama sığınacak yer yoktur. Feryat eder ama cevap veren olmaz. Peşinden sürüklediği takipçilerine seslenir ama hepsi onu terk eder. Tıpkı onun onları terk ettiği gibi. Ve işte o anda hayatı boyunca başkalarını felakete sürükleyen biri kendi felaketiyle yüzleşir. Ölüm iblise de gelecektir. Her cana geldiği gibi. Ve bu an onun için zilletin, azabın ve mutlak kaybın anı olacaktır. Bir zamanlar Allah'ın emrine karşı gelen, kendini üstün gören, insanları kıyamete dek yoldan çıkaracağına yemin eden o varlık, sonunda kendi sonuna ulaşacaktır. Onun kibriyle başlayan bu yolculuk, azapla sona erecektir. Onun düşüşü, teslim olmayı reddedişiyle mühürlendi ve ölümün kaçınılmaz gelişi onun görevini de sona erdirecek. Ancak asıl soru şu: sonrasında ne olacak? İblisin ölümüyle ne olacak? Ruhu nereye gidecek? Takipçilerinin akıbeti ne olacak? Onun son durağı neresi olacak? Tüm bu soruların cevabını İblisin kaderine doğru çıktığımız bu yolculukta birlikte keşfedeceğiz. Eğer bu tarz derin ve etkileyici İslami içeriklerden haberdar olmak istersen kanala abone olmayı unutma. Videoyu beğenmen ve yorum bırakman bu mesajın daha fazla kişiye ulaşmasına vesile olur. Allah razı olsun, şimdi yolculuğumuza devam ediyoruz. İblis, var olduğu sürece insanlığı aldatmaya, kandırmaya, yoldan çıkarmaya çalıştı. Nice nesillerin gelip geçtiğine şahitlik etti. Kralların yükselip yıkıldığını izledi. İnsanları hakikate döndürmek için gönderilen peygamberleri gördü. Her çağda yöntemlerini yeniledi. Yeni oyunlar, yeni tuzaklar geliştirdi. İnsanları doğru yoldan uzaklaştırmak için farklı yollar buldu. Her sapkınlıkta, her itaatsizlikte keyif aldı. Her bir ruhun mahvoluşu ona haz verdi. Zalimlerin kulağına fısıldadı, güçlerinin sonsuz olduğuna inandırdı. Zenginlere fısıldadı, servetlerinin onları ölümden koruyacağını söyledi. Günahkarlara fısıldadı, tövbenin sonra yapılabileceğini, zamanlarının bol olduğunu telkin etti. Ama aslında o da biliyor. Vakit hızla tükeniyor, ölüm yaklaşıyor ve kendisi bile bundan kaçamayacak. Asırlardır korktuğu o an sonunda geldi. Yeryüzü, binlerce yıldır serbestçe dolaştığı bu yer artık bir sığınak değil.
Dağlar, denizler, cinlerin gizli alemleri. Hiçbiri onu Allah'ın hükmünden koruyamaz. Ve sonra görüyor, gökyüzü kararıyor, hava ağırlaşıyor. Üzerine ezici bir kuvvet inmeye başlıyor. Ölüm meleği geliyor. Öyle bir heybetle ki en katı kalpler bile titrer. İblis bu meleği daha önce sayısız kez görmüştü. Müminlerin ruhunu kolaylıkla alan, yüzleri nurla parlayan insanlara merhametle yaklaşan meleği ve günahkarların ruhlarını acıyla söken, çığlıklar içinde cezaya sürükleyen meleği, ama bu sefer farklı. Bu sefer ölüm meleği onun için geliyor. Panik sarar iblisi. Kaçmaya çalışır. Şekil değiştirir, saklanacak bir yer arar. Dağların zirvesine koşar ama ölüm meleği oradadır. Okyanusların en derin çukurlarına dalar ama ölüm meleği yine oradadır. Çöllere, karanlık mağaralara kaçar, cinlerin görünmeyen alemlerine sığınmaya çalışır ama hiçbir yerde kurtuluş yoktur. Allah'ın hükmünden kaçış yoktur. Ve var olduğu günden bu yana ilk kez iblis gerçek bir korku hisseder. Güçsüzlük korkusu değil, takipçilerini kaybetme korkusu değil, yok olma korkusu, bilinmeyen korkusu. Ne olacağını bilir, akıl almaz bir azap. Ve bilir ki artık yalvarmanın faydası yok. Ölüm meleği konuşmaz, pazarlık etmez, geciktirmez. Sadece Allah'ın emrini uygular. Ve sonra tarifsiz bir kuvvetle iblisin ruhuna uzanır. Müminlerin ruhları gibi yumuşakça değil, aksine ruhu bedeninden öyle bir şiddetle sökülür ki varlığının özü parçalanır. İblisin insanlara tattırdığı tüm acılardan, kurduğu tuzaklardan katbekat daha acı verici bir ıstırap yaşar. Bu tarif edilemez, sonsuz, dayanılmaz bir azaptır. İblis çığlık atar, kıvranır, direnir ama boşunadır. Korktuğu an gelmiştir ve artık o bir aldatıcı değil, aldatılan biridir. Bir zamanlar takipçilerine güç, zevk ve özgürlük vadeden o varlık şimdi güçsüz, kırılmış ve yalnızdır. Çığlıkları göklere ve yere ulaşır. Hiç kimse onu özlemez, hiç kimse onun için üzülmez. Melekler onun için gözyaşı dökmez. Salih kullar onun için yas tutmaz. Onu karşılayan tek şey vardır: ebedi azap. Ruhu bedeninden sökülürken gökler sevinçle dolar. Yeryüzü derin bir nefes alır. Cinler ister iyi ister kötü hayret içinde kalır. Ve kainat Allah'a binlerce yıl karşı gelen o varlığın düşüşüne şahitlik eder. Bir zamanlar kendini Adem'den üstün gören, secde etmeyi reddeden, kibirle dolu olan iblis artık hiçbir şeydir. Ama bu sadece onun ölümü mü? Yoksa çok daha büyük bir sona bir başlangıç mı?
Bu, bir devrin sonudur. Varlık tarihinin bir bölümünün kapanışıdır. İblisin ölümü, son ölüm günlerinin başlangıcına işaret eder. Onun ordusu, şeytanlar. Kendisini körü körüne takip eden o karanlık topluluk artık bir kaos içindedir. Çünkü onlar her zaman iblise bakarak yol almışlardı. Onun liderliğine, onun yönlendirmesine güvenmişlerdi. Ama şimdi efendileri yok ve onunla birlikte tüm kesinlikleri parçalanıyor. Karanlığın derinliklerinde takipçileri birbirlerine dönmeye başlar. Korku içinde fısıldaşırlar. Bize ne olacak? Çünkü onlar iblisin herkesten uzun yaşayacağını düşünmüşlerdi. Ebedi bir liderleri olduğuna inanmışlardı. Ama artık ölümlü olduklarını anladılar. Kendilerinin de aynı sona yürüdüklerini, aralarındaki bağlar çözülmeye, panik yayılmaya başladı. Fakat insanlık için, özellikle müminler için, iblisin ölümü bir yas değil, bir bayramdır. Müjde gibidir bu haber. Çünkü en büyük düşman artık yoktur. Peygamberler, şehitler, müminler, onun fısıltılarına karşı savaşanlar artık zafer kazanmışlardır. Zalimler, günahkarlar ve onu izleyenler ise geriye sadece pişmanlıkla kalır. Ve işte o zaman gerçek ortaya çıkar, onun ihaneti apaçık gözler önüne serilir. Ona tapanlar, onun vaadine kanıp ruhunu satanlar. Şimdi onun aslında ne kadar büyük bir yalancı olduğunu anlarlar. Kur'an bu anı önceden bildirmişti. İş olup bitince şeytan der ki, şüphesiz Allah size gerçek olanı vaat etti. Ben de size vaat ettim ama sözümde durmadım. Zaten benim üzerinizde bir gücüm yoktu. Sadece sizi davet ettim, siz de bana uydunuz. Öyleyse beni değil, kendinizi kınayın. İblise güç ve zevk umuduyla bağlananlar artık terk edilmiş durumdadır. Ne dönüş var, ne kurtuluş. Hakikat çok geç gelmiştir. Aldatıldıklarını anladılar. Ama şimdi bedel ödeme zamanıdır. İblisin mirası. Kurduğu yalanlar, imparatorluğu yıkılıyor. Dünya artık onsuz dönüyor, ismi bir uyarıya dönüşüyor, kibrin ve düşüşün sembolüne. Ama bu hala onun sonu değil. Çünkü asıl cezası henüz başlamadı. O, Allah'a isyan ettiği andan itibaren vaat edilen o azap artık onu bekliyor. Cehennemin kapıları açılıyor. Zihnin dahi kavrayamayacağı kadar şiddetli bir ateş, onun gelişini bekliyor. Onun düşüşü sadece kişisel bir kayıp değil, her şeyin sonudur. Aldatmacanın sonu, krallığının sonu, isyanının sonu ve ebedi azabının başlangıcı. İblis, bir zamanlar özgürce dolaşan, insanların ve cinlerin kalbine fısıldayan o varlık, şimdi kaçınılmaz kaderine kavuşmuştur.
Ruhu, tarif edilemez bir acıyla bedeninden koparılmıştır. Çığlıkları yaratılışın sonsuzluğunda kaybolur. Ama onun için ölüm bir son değildir. Tıpkı başkalarına "Sonsuzsun" diye fısıldadığı gibi. Şimdi o da varoluşunun hesabını vermek zorundadır. Ruhu yakalandığında evren onun için üzülmez. Üzerinde yürüdüğü toprak, yükseldiği gökyüzü, aldattığı mahluklar hepsi onun çöküşüne sessizce tanıklık eder. İsmi bir zamanlar korkulan, lanetlenen, çağrılan bir isimdi. Ama şimdi hiçbir şeydir. Yine de cezası daha yeni başlıyor. Ölüm meleği ruhunu teslim ettiğinde onu karşılayanlar merhamet melekleri değil, azap melekleri olur. Bu meleklerin varlığı ezici, görünüşleri ise hayal edilemeyecek kadar korkunçtur. Onlar sıradan ruhlarla ilgilenmez. Onlar Allah'ın en kötü varlıkları için görevlendirdiği meleklerdir. Ve iblis en kötüsüdür. Ruhunu bir nur kefeniyle değil, cezanın özüyle dokunmuş siyah, pis kokulu bir çuvala sararlar. Öyle iğrenç bir koku yayılır ki en alt seviyedeki şeytanlar bile tiksintiyle geri çekilir. Ruhu varlıkların derinliklerinden sürüklenerek geçer. Zamanında yükselmek istediği gök kapılarının önünden. Ama bu kez her biri onu reddeder. Melekler onu lanetle karşılar, ışıkla değil, nefrete bürünmüş sözlerle. Sonra yere fırlatılır. Yargı gününe kadar beklemesi için. Ama azap burada da bitmez. Kabir azabı gerçektir. İnsanlar toprağa gömülürken, iblis zulmet dolu bir mekanda sonsuz bir acının içinde hapsolur. Duvardan duvara sıkışır, ezici bir yalnızlıkla boğulur. Bir an bile rahat verilmez. Azap melekleri onu sürekli hatırlatır. Söylediği her yalanı, yoldan çıkardığı her canı, fısıldadığı her sahte vaadi ve zaman o alemde artık ölçülemezdir. Azap, sonu olmayan bir karanlığa dönüşür. O, azabın içinde beklemeye devam eder. Büyük diriliş gününe kadar. Tüm yaratılmışların Rablerinin huzurunda toplanacağı o dehşetli güne kadar, sonra sura üflenir. Hayatın sonunu işaret eden o ses. Dağlar parçalanır, denizler kaynar, gökyüzü yarılır. Geriye kalan her canlı yok olur. Azametli melekler, cinler, insanlar, göklerin ve yerin yaratıkları hepsi ölür. Hatta ölüm meleği bile ölüme emrolunur ve geriye sadece Allah kalır. Zaten her zaman olduğu gibi. Sonra ikinci kez sura üflenir. Hayat yeniden başlar. İnsanların ruhları bedenlerine döner. Kabirlerinden kalkarlar, şaşkın, korku dolu.
Kıyamet günü başlamıştır ve onların arasında iblis de vardır. Ne özel muamele görür ne de geçmişte başkalarına yaşattığı aşağılanmadan kurtulur. O da sürüklenir. Rezil bir şekilde aldattığı insanların arasına getirilir. Ona tapanlar, onu izleyenler, fısıltılarına güvenip yolunu sapıtanlar. Şimdi onunla birlikte aynı korku ve dehşetle ayaktadır. Bir zamanlar verdiği vaatlere inananlar, güç, özgürlük, zevk. Ama şimdi onun da çaresiz ve mahkum olduğunu görünce gerçekle yüzleşirler. Burada onun hiçbir gücü yok. Zaten hiçbir zaman olmamıştı. Sadece fısıldamıştı ve onlar dinlemeyi seçmişti. Sonra tüm yaratılmışların önünde Allah konuşur ve nihai hüküm verilir. İblisin kaderi mühürlenir. Cehennem, başkalarını içine sürüklemek istediği o yer, şimdi onu çağırır. İlahi gazabın zincirleri onun bedenine dolanır. Onu sonsuz uçuruma doğru çeker. Cehennemin kapıları açılır ve alevler canlanır. En meşhur sakinine kavuşmak için sabırsızlanır. Alevler onu tanır gibidir. Yaklaştıkça hararet artar. O ise direnmeye çalışır, yalvarır, kaçmaya çalışır. Ama artık kaçış yoktur. Kibri, isyanı, sözde üstünlüğü, hepsi bu ana götürmüştür onu. Ve şimdi geriye sadece pişmanlık kalmıştır. Alevler vücudunu sarar, her zerresini yakar. Zincirler sıkılır. Günahlarının ağırlığı omuzlarına çöker. Her an bir işkencedir. Ama ölüm gelmez, yok olmaz, yok olamaz. Yaşamaya mahkumdur. Acıyı hissetmeye, pişmanlıkla yanmaya. Ama belki de en büyük azap, ateş değil, zincir değil, acı değil. Belki de en büyüğü başarısız olduğunu bilmesidir. Kendisini üstün göstermeye çalıştı. Ama aşağılandı. İnsanları saptırdı. Ama şimdi onlar tarafından lanetleniyor. Ölümsüz olmak istedi ama ebedi azaba sürüklendi. Çığlıkları boşlukta yankılanır. Ama kimse dinlemez. Ona bir zamanlar hayran olanlar şimdi ona lanetler okur. Onu suçlarlar. Cevap isterler. Kurtuluş isterler. Ama onlara verecek hiçbir şeyi yok. Çünkü o da tuzağa düşmüştür. O da mahkumdur. Ve sonra Kur'an'ın önceden haber verdiği o sözleri söyler, "Beni değil kendinizi suçlayın. Ben sadece çağırdım, siz ise bana uydunuz. Sizin üzerinizde hiçbir gücüm yoktu." Bu, nihai ihanetin ilanıdır. Aldatmanın son itirafıdır. Ve sonra ateş onu yutar. Sonsuz azaba gömülür. Bir daha asla çıkamayacağı bir karanlığa, Ama müminler için onun yokluğu bir üzüntü değil, bir ferahlıktır. Salihler sevinç içindedir. Çünkü en büyük düşman yenilmiştir. Peygamberler, şehitler, ibadetle direnenler. Hepsi Allah'ın adaletine şahitlik eder. Ve iblis karanlıkta kaybolurken cennetin kapıları açılır. Sadık kalanlara, sebat edenlere cennet, ebediyet bahçesi. Meleklerin karşıladığı, Rabbin rahmetiyle kucaklanan bir diyar, artık ne korku vardır, ne aldanış, ne de şüphe fısıltıları. İblis için sadece ateş, müminler için sadece huzur vardır. Ve sonunda, İblisin hikayesi sadece bir düşüş hikayesi değil. Bir ibret ve ders olur. Kibir yıkıma götürür. İsyan pişmanlığa götürür. Ve Allah'ın rahmeti yalnızca onu arayanlar içindir. Onun hikayesi sona erdi. Ama henüz hayatta olanların hikayesi hala yazılıyor. Onlar hangi yolu seçecek? Onun yolunu mu? Yoksa yaratıcılarına geri dönmeyi mi? İblisin sonu ibret, müminin yolu rahmettir. Eğer bu videoda anlattıklarımız sana bir şeyler kattıysa, bir beğeni bırakmayı ve düşüncelerini yorumlarda paylaşmayı unutma. Kanalımıza abone olarak bu tarz içeriklerin devamına destek olabilirsin. Unutma, hakikati hatırlatmak bir görevdir. Allah'a emanet olun.